Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nokta. Bugün sizlerle Goley oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Goley'de bugün 5. gün etkinliğim var bir hesabımda, orijinal hesabımda. Diğer kanal hesabında da, yani kanalın Goley hesabında da şey var. Onda da 5. gün var. Evet, şimdi şey yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi alacağız etkinliği. Bakalım uzmandan kim çıkacak. Evet. Oyuna giriş etkinliği, önce Goley parasını alıyorum. Çok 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 kısa bir video olacak. Şimdi 2015 rastgele dedi. Şimdi tıkladım. Tıkladım. Acaba kim çıktı? Ablam çıktı. <laughs> Ablam çıktı ya. Haydi. Dur ablam. Yok yok, London Grazer daha iyi. London Grazer. Grazer daha iyi. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Gördüğünüz gibi 5. gün etkinliğimi çektim. Yani videosunu çektim. Görüşmek üzere. Bye bye.